Para Bilgi izleyicileri, hepinize iyi akşamlar. Bugün önemli bir haberle karşınızdayız. Özellikle takip etmiş olduğumuz Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik Şirketi KONTR ile ilgili de bu haber geçerli. Evet arkadaşlar, iki hisse halka arz endeksinden çıkarılacak. Lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Burada biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bildirim zilini de açmayı unutmayınız arkadaşlar. Borsa İstanbul'da payları işlem gören iki hisse halka arz endeksinden bir Kasım tarihi itibariyle çıkarılıyor arkadaşlar. Bunlar Esenboğa Elektrik ve Kontrolmatik Teknoloji. Evet, KAP'a yapılan açıklamaya göre arkadaşlar e, pay endeksleri temel kuralları yedi nokta yirmi iki maddesi uyarınca on birinci ayın biri iki bin yirmi iki tarihinden itibaren BIST halka arz endeksi kapsamında Esenboğa Elektrik, Esen kodu, Kontrolmatik Teknoloji, Kon nokta, Kontr kodlu payları halka arz endeksinden çıkarılacaktır arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Şunu da net bir şekilde söyleyelim arkadaşlar. Bu bizim gibi yatırımcıları fazla ilgilendiren bir konu değil aslında. E, şirketin sadece Borsa İstanbul'daki aldığı yolu gösteriyor. BIST halka arz endeksi kapsamında olan bir şirket işlem görmeye başladığı tarihi takip eden yirmi beşinci ayın ilk iş günü geçerli olacak şekilde endeksten çıkarılır arkadaşlar. Esenboğa Elektrik onuncu ayın dokuzu iki bin yirmide, Kontrolmatik Teknolojiler ise onuncu ayın on dokuzu iki bin yirmi tarihinde Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamışlardı. Ve şu anda da endeksten çıkarılma zamanları geldi arkadaşlar. Bili-, biliyorsunuz halka arz edilerek işlem görmeye başlayan şirketlerin paylarından oluşan halka arz endeksi Yıldız Pazar, ana pazar ve alt pazarda işlem görmeye başlayan şirket payları işlem görmeye başladığı ilk gün BIST halka arz endeksi kapsamında alınır ve iki yıl endeks kapsamında kalır. Endeks kapsamında yer alan şirket sayısının beşin altına inmesi durumunda süresi dolan şirket endeks kapsamına yeni bir şirket alınıncaya kadar kapsamın, kapsamda kalmaya devam eder. Bu istisnaya göre endeks kapsamında kalmaya devam eden şirketler endeks kapsamına yeni bir şirket alındığında bekleme süreleri dikkate alınarak sırayla endeksten çıkarılır. Evet, bu da e, şu anda da çok fazla olduğu için halka arz endeksinde süresi dolanlar çıkarılıyor arkadaşlar. E, bu da Kontrolmatik Teknoloji ve Sen Elektriği'nin artık e, borsamızda belli bir noktaya geldiğini, belli bir seviyeye geldiğini gösteren bir işarettir. Evet arkadaşlar, lütfen bunu bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bildirim zilini de açınız. Teşekkür ve katıl butonlarımız da aktif. Buralardan da bize destek olabilirsiniz.